Selam. Ankara'da gün ikindi oldu. İkindi vakti. Ezan biraz önce okundu. Derler ki sabahtan sonra, sabah ezanı okunduktan sonra yoğun enerjilerin yaşandığı ikinci dünya düzlemindeki zaman dilimi ikindi vaktidir. Sabahtan ikindiye kadar yükseldi, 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 artık ikindi vaktinden sonra geceye yoğunluğa dönüş başlama anı ikindi vaktidir. Gün içinde bütün ışığın içinde toplandı her şey. Beyazın içinde de tüm renkler vardır biliyorsun. Siyahın, koyu rengin içinde de tüm renkler vardır. Sarının ve turuncunun birlikteki o ahengi artık akşama doğru koyulaşmaya, laciverte, mora dönmeye başlayacak. Tam ikindi vaktinde geçişte gökyüzüne baktığın zaman sarı, turuncu, sonra biraz pembe, sonra gittikçe koyulaşmaya başlayan lacivert, koyu lacivert ve mora dönen bir renk cümbüşü. Aslında günün bütün enerjisini içinde toplamasından dolayı bu. Bütün yoğunluk o morun içinde. Yani biraz da yukarılarda, tepelerde. Aşağıda sabah başladığın, o açık renklerle hareket etmeye başladığın, sabahın kızıllığını attın üstünden. Şimdi biraz daha yoğunlaştın ve gün geceye dönmek üzere. Gece, gün içinde yapıp ettiğimiz ne varsa gece onu yaşıyoruz. Öyle derler. Ne yediysen ne içtiysen gece seni etkileyen o. Ağzından dilinden dökülen her neyse gece yine seni etkileyen o. O yüzden bazen geceleri rahatsızlıklar daha çok yükselir deriz ya. Gün içinde biriktirdiğin her ne varsa bir bakmışsın akşam durup dururken bir ağrı başlar, bir rehavet çöker, bir kendini kötü hissedersin. O zaman çevreden aldığın manyetik enerjinin etkisini de kontrol et lütfen. Aynı alanda birçok dolanık sistemle birlikteyiz. Bu sistemin içinde kendini nerede konumlandırdın, ne yaptın? Bir de akşam olduğu zaman ona bak. Ve kokular. Gün içinde o sarı ve turuncunun sıcaklığı, amberin kokusuyla geceye dönerken menekşenin o saf hali, bebeksi kokusu aslında ikindi vaktinde hafif hafif burnuna gelmeye başlar. Kokunun ve renklerin enerjisiyle birlikte yükseliriz aslında. Ve geceye daha bir tık daha yükselişe hazır olur. Çünkü gece gündüzden biraz daha yoğun yaşanır. Sevgiyle kal.